DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım
DyorEX'ten herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün yirmi altı Mayıs Cuma gününde haftanın son işlem gününde beraber Kripto Time yayınındayız. Ee, bildiğiniz üzere Bitcoin'de zayıf seyir hala devam ederken yirmi dört bin dolar beklentileri de yine sabit bir şekilde kaldığını belirtebilirim. Bunun haricinde yurt içinde ve yurt dışında önemli gelişmelerimiz var. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle endekslere geçecek olursak Borsa İstanbul tarafında bir haftadır yatay seyrin devam ettiğini söyleyebilirim. Kazançlar ve satışlarla beraber aslında haftanın başlangıcını aynı şekilde haftanın başlangıcı seviyesinde haftanın son gününde de aynı şekilde devam ettiğini belirtebilirim. Bunun haricinde A B D endeksleri dün kapanışlarında bir miktar özellikle Nasdaq Teknoloji Endeksi pozitifti. bir nokta yetmiş birlik bir artışla beraber günü sonlandırdığını söyleyebilirim. Bunun dışında dolar endeksindeki güçlü görünüm hala devam ediyor ve bunun neticesinde aslında Fed'in faiz beklentileri ve onun haricinde dün gelen A B D tarafındaki verilerle beraber dolar endeksindeki yüz dört bandının korunup korunmayacağı bizler için oldukça önemli. Çünkü kripto para piyasasını baskılamaya devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Altın tarafına da göz atacak olursak bugün itibariyle bir miktar ivmelenmiş olsa da dün e, o altın tarafına da satışlar geldi. Bunun da sebebi zaten A B D'nin ekonomik büyüme yani gayri safi yurt içi hasıla verisinin e, beklentilerin aksine pozitif açıklanması altında baskılamış oldu arkadaşlar. Gümüş tarafı yine yirmi üç dolar bandını korumaya devam ediyor. Bunun haricinde yurt içinde biliyorsunuz ki pazar günü hepimiz oy kullanmaya gideceğiz ve sizden de ricam bizi izliyorsanız eğer e, hangi kesime oy vereceksiniz kesinlikle sizin de bir söz sahibi olmanız ve oyunuzu kullanmanız yönünde bir tavsiye vereceğim. Hani e, ülkenin önemli bir eşikten geçtiğini hepimiz biliyoruz. En azından bunda sizin de bir söz hakkınız olmasını istiyorsanız kesinlikle pazar günü sandıklara gitmenizi temenni ediyorum. Onun haricinde ise dolar T L baskılanmasının aksine de yine yeni rekorlar kırmaya devam ediyor. Şu an içerisinde yani bugün görmüş olduğu yirmi nokta kırk yedi T L seviyesinin bir miktar aşağısında şu an seyrediyor gibi gözükse de e, yani normal piyasalarda bu fiyatın yani esamesi bile okunmadığını söyleyebilirim. Seçimden sonra zaten kim kazanırsa kazansın dolar T L tarafında büyük bir fiyat patlaması yaşanacak görüşleri hakim piyasa genelinde ve umarız ülkemiz için hayırlısı olur ama dolar T L'yi tutabilene aşk olsun diyelim.
Euro T L kanadında ise yirmi bir virgül kırk iki seviyeleri fiyatlanmaya devam ediyor. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır yedi çünkü dolar endeksindeki güçlü görünümden dolayı diyelim. Şimdi yurt içinde bildiğiniz üzere dün e, faiz kararı geldi ve beklentilere paralel olarak tutuldu. sekiz nokta beş seviyesinde faiz yurt içinde genel olarak açıklandı. Bunun haricinde gayri safi yurt içi hasıla verisinde A B D tarafında bir revize söz konusuydu ve beklentiler bir nokta bir aslında bir önceki ay açıklanan gibi gelmesi bekleniyordu. Ancak revize sonucunda bir nokta üç yani A B D'deki ekonomik büyümeyi bizlere göstermiş oldu. Tabii ki de çok çok büyük bir oran değil ama yine de A B D ekonomisinin güçlü ve sağlam duruyor olması doların güçlenmesi anlamına geliyor ve bu da korele bir şekilde kripto paralar üzerindeki baskıyı arttırmaya devam ediyor. Zaten pozitif bir haber gelişmemiz yok. Daha da üzerine negatif haberlerle ket vurulması kripto yatırımcılarını bir miktar üzüyor bu aralar diyelim. Bunun haricinde ise e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da normalde iki yüz elli bin be-, gelmesi bekleniyordu ama beklentilerin altında gelmesi bizim için yine negatif bir sonuç. Beklentilerin üzerinde gelmesi pozitif olacaktı çünkü istihdamın şu an içerisinde hala güçlü olduğunu görüyoruz ve istihdamın da bir şekilde korele bir şekilde bildiğiniz üzere enflasyon tetikleyen unsurlardan bir tanesi olduğunu da biliyoruz. Bugünün ekonomik takviminde ne var diye göz atacak olursak, öncelikle yine A B D tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişleri ve kişisel tüketim giderleri fiyat listesi verisi açıklanıyor olacak arkadaşlar. Bunu da takip etmemizde yine fayda var. Peki kripto para piyasasında son gelişmeler ne diye bakacak olursak Bitcoin dominansında yine gerileme söz konusu, kırk altı nokta iki seviyesinde, Ethereum dominansı on dokuz nokta altı seviyelerinde, Ethereum'un bir miktar daha Bitcoin'e nazaran güçlü durduğunu şu son zamanlar içerisinde görmüş olduk. Bunu da sizlere aktarmıştık. CoinMarketCap bir nokta on bir trilyon dolar seviyelerinde seyrederken Bitcoin şu anda yirmi altı bin dört yüz yetmiş sekiz dolar bandını fiyatlıyor arkadaşlar. Ethereum tarafı ise bin sekiz yüz doların aşağısına geçmişti biliyorsunuz dün gün içerisinde ve tekrardan alımların gelmesiyle beraber de bin sekiz yüz on üç dolar bandına gelmiş, yükselmiş oldu. Tabi burada tutunup tutunmayacağı bizler için önemli bir kıstas olacaktır arkadaşlar. Genel itibariyle bir saatlik zaman dilimi içerisinde kripto para piyasasında aslında yükselmeye çalışan, biraz daha debelenen bir piyasa söz konusu. Ancak dediğim gibi başta da söyledim, pozitif bir haber gelişmesi olmadığı müddetçe Bitcoin yerinde sayacak ve hatta beklentiler üzerine biliyorsunuz yirmi beş bin beş yüz dolar seviyelerinin aşağısına kırmasıyla beraber beklentimiz yirmi dört bin dolarlara kadar Bitcoin'in sarkması olacaktır. Ve bu seviyelere gelmesi de altcoin'leri zaten negatif etkileyecektir. Tabii bundan pozitif ayrışacak ya kripto para birimleri de olacaktır ki bu zaman dilimi içerisinde de bunlara şahit olduk. Ee, biraz sonra onları da konuşuyor olacağız.
Şimdi bir de F E D üyelerinin açıklamaları zaten e, ara ara bizim önümüze düşüyor. Bir F E D üyesi yapmış olduğu açıklamada, hatta detayları sizlere aktarmak istiyorum ki biliyorsunuz çarşamba günü F E D'in e, F O M C tutanakları, F E D tutanaklarını almış olduk. Yine bize net bir gösterge vermedi. F E D üyesinin açıklaması da şu yöndeydi. Ee, söyledikleri gibi evet, A B D enflasyonu çok çok yüksek. Biz bir senedir yüzde dokuz seviyelerinden yüzde dörtlere ulaşan bir enflasyonla karşı karşıyayız. yüzde beşti yanlış hatırlamıyorsam, özür dilerim. Ee, yüzde beşlere ulaşan bir enflasyonla karşı karşıyayız. Çok fazla faiz artırımı yaptık. Ee, ancak şu an içerisinde A B D ekonomisinin en azından enflasyon verilerine bağlı bir şekilde biraz daha zayıfladığını söyleyebiliriz dedi. Ancak yine de enflasyon verisine bakmak için de diğer bütün verileri, makroekonomik gelişmelere de göz atıyor olacağız. Bunları takip ediyor olacağız. E, faiz duraksaması, bu arada indirim kelimesini kullanmadı. Faizde duraksama yapabilmemiz e, belki bu toplantıda, belki de çok yakında olacak açıklamasını yaptı. Yani faiz indirimiyle alakalı bir gelişme yok ama faiz duraksamasıyla, sabit bırakmasıyla alakalı da çok yakın bir tarihi işaret etti. Şimdi bakıyorum hani önümüzdeki ay, ayın on dördünde yine bir faiz kararı söz konusu A B D tarafında. Ama bu faiz kararı yine sabit mi tutulacak yoksa yirmi beş baz puanlık bir artış mı yapılacak? Onu hepimiz görüyor olacağız. Ama benim beklentim en azından bu gelen verilerin ışığında bunu söyleyebilirim. Yine bir yirmi beş baz puanlık artış yapılabilir A B D tarafında. Tabii ki de ne olacak ne bitecek bunu önümüzdeki günlerde yine verilere bağlı bir şekilde görüyor olacağız. Şimdi kripto paralarda son fiyatlamalara göz atacak olursak zaten elimizde Bitcoin var. Bitcoin çok uzun bir süredir e, sıkıntılı ve zayıf seyrettiğini söyleyebilirim. Zaten dediğimiz gibi haftanın başında da söylemiştik. iki haftalık zaman dilimi içerisinde ki bu hala artmaya devam ediyor. yirmi sekiz bin dolar seviyesini henüz te- test etmedi Bitcoin ve yirmi sekiz bin dolar seviyesi bizim için önemli bir eşik olduğunu belirtebilirim. E, düşüş trendinde şu anda yer aldığını söyleyebiliriz dört saatlik zaman dilimi içerisinde ve buradaki önemli bizim destek noktamız olan yirmi altı bin yedi yüz dolar bandının aşağısında kırdı ve şu an içerisinde bir miktar ivmelenmeye çalışsa da yine e, zayıf seyrini sürdürüyor Bitcoin tarafı. Bitcoin'in düşüşlerle beraber görülebilecek seviyeleri zaten burada bir dip noktası yap-, yapmıştı. Hatta şöyle söyleyeyim, on iki Mayıs tarihinde yirmi beş bin, şuradan bakalım, yirmi beş bin sekiz yüz on bir dolarda bir dip seviyesi gerçekleştirdi ve nihayetinde yirmi beş Mayıs, yani dün gün içerisinde de hemen bakıyorum yirmi altı bin Yok, düşüğe bakıyorum bir dakika. yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş bir dolar seviyesini test etti. Yani bir önceki dip seviyesinin aslında yukarısında kalmış oldu. Şimdi bizim beklentimiz bu dip seviyesinin aşağısına tekrardan gelecek mi? Buraları test edecek mi? Test ederse eğer zaten pozitif bir gelişmenin olmamasıyla beraber de Bitcoin'de yavaş yavaş aslında hafta sonu itibariyle de görüyor olabiliriz. Önümüzdeki haftada bizim için kritik olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Bitcoin ve kripto paralar Mayıs ayını çok fazla sevmedi. Geçtiğimiz dönemlerde de aynı şekilde Mayıs ayıyla alakalı sıkıntılarımız söz konusuydu. Dediğim gibi yirmi altı bin dört, yirmi altı bin altı yüz dolar seviyeleri bizim için önemli bir destek noktası. Bu seviyelere gelebilme imkanı, ihtimali çok çok yüksek. E, şu an içerisinde zaten yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, otuz bin hatta dolar bandını konuşmak için e, çok çok erken olduğunu da söyleyebilirim. elli günlük hareketli ortalamasında al-, oldukça altında ilerliyor arkadaşlar. Yükselişler için yirmi altı bin beş yüz yedi yüz doların üstüne atması gerekiyor Bitcoin'in. Şimdi bir de Ethereum tarafına göz atalım. Ethereum tarafında da yine alt kanala geçiş yani yaşandı dün gün içerisinde ve e, bin yedi yüz altmış dolar seviyeleri test edildi ve tekrardan gelen alımlarla beraber de bizim için önemli bir eşik olan bin sekiz yüz beş doların üzerine kendini attı. Bizim için önemli olan bin sekiz yüz beş doların üzerinde kalıcılık sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Hatta burada görmüş olduğunuz iki tane bizim bandımız var. Bu bantların, e, aralığında şu anda seyrediyor. Üzerine atması pozitif olacaktır ama yine de Bitcoin'e bağlı olduğunu da unutmayalım Ethereum tarafının. Şimdi Bitcoin yirmi altı bin dört yüz dolar seviyelerinde seyrediyor. Evet, Ethereum ayrışıyor diyoruz ama şimdi Ethereum Bitcoin bu haldeyken de iki bin dolarlara doğru bir yolculuk yapması şu an içerisinde e, mümkün olmadığını da belirtebilirim. Ethereum'da bir şekilde aşağı yönlü hareket gerçekleştirecektir. En azından benim düşüncem böyle. E, ve şu anda yirmi günlük elli günlük hareketli ortalamasının ortasında seyrediyor. Ya yukarı yönlü hareket edecek ya da aşağı yönlü fiyatlamasını gerçekleştirecek. bin sekiz yüz yirmi doların üzerinde kaldığı müddetçe bizim yönümüz bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyeleri olacaktır. Tam tersi bir durumda ise bin sekiz yüz doların kırılmasıyla beraber bin yedi yüz altmış ve bin yedi yüz kırklı dolar seviyeleri bizim için önemli destek noktaları haline gelecektir. Bir de Litecoin tarafına bakalım. Litecoin de bugünlükte kalmış ama her neyse günlükte dursun. E, bildiğiniz üzere Litecoin tarafında üç Ağustos muydu? iki Ağustos mu? Ya tam hatırlamıyorum. O günler içerisinde Ağustos ayının baş, yani ilk haftası diyelim size. Ağustos ayının ilk haftasında bir halving gerçekleştirecek ve daha öncesinde iki adet halving gerçekleştirmişti Litecoin tarafı ve halving sürecinde hatta bundan, e, iki ay öncesinden başlayarak da e, bir fiyatlama gerçekleştiriyor normal şartlarda Litecoin ve geçtiğimiz hafta bu fiyatlamayı şurada görmüş olduğunuz işte sekiz Mayıs tarihinde yetmiş bir dolarlardan doksan beş dolarlara kadar yükselerek gerçekleştirdi. Ama tabii ki de burada duracağını ben düşünmüyorum. En azından biraz daha yaklaştığı zaman içerisinde Bitcoin'de de yine bir hareketlilik de yaşanır, yaşanırsa eğer e, Litecoin tarafının yüz beş dolar bandına kadar bir yükseliş gerçekleştireceğini düşünebiliriz.
Bunun da üzerine atarsa ne mutlu bize. Ama bizim için önemli olan bu halving sürecinde özellikle e, bir sonraki işte all time high seviyesini daha da üstte yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Litecoin'de dört yüz otuz beş dört yüz elli dolar seviyelerinde bir all time high seviyesi mevcuttu. Ve her sene böyle üzerine koyarak da, yani her halvingden sonra da üzerine koyarak da devam ediyor. Şimdi Litecoin'in grafiğine şu an içerisinde bakacak olursak dediğim gibi yükselişlerin devam etmesi ve bu halvingin fiyatlanması için yüz beş dolar bandının aşılması gerekiyor ve sonrasında yüz on iki dolar bantları seviyeleri bizim için kritik olacaktır. Tam tersi bir yönde ise burada görmüş olduğunuz seksen üç dolar seviyesi bizim için önemli bir destek noktası haline gelecektir ki şu anda elli günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Bu seksen sekiz otuz bir aşması, e, durumunda dediğim gibi, e, doksan dolarları aşacağını da görebiliyor olacağız. Tam tersi bir durumda ise yetmiş dokuz dolarların kaybedilmesiyle beraber altmış dört dolarlara kadar bir gevşeme yaratabilir. Ama şu an halving süreci de söz konusuyken ki Bitcoin'de çok çok büyük bir düşüş yaşanmadığı sürece altmış dört dolar seviyesi en azından halving öncesi çok beklen-, beklenilen bir durumda değil arkadaşlar. Bunları da size açıklamış olayım. E, bugünlük bizden bu kadardı. Dediğim gibi pazar günü ülkemiz adına önemli bir gün ve gidip mutlaka hangi kesime oy veriyorsanız, hangi, e, adaya oy veriyorsanız oy vermenizi rica ediyorum. Özellikle yani bu seçimde sizin de söz sahibi olmanızı rica ediyorum. Bunu kendinizden esirgemeyin bence. Dediğim gibi kripto para piyasası bir süre daha sanki yavaş seyredecek gibi. Önümüzde faiz kararı var ve o faiz kararına kadar da nasıl bir tema, nasıl bir süreç işleyecek onları da sizlere aktarmaya, elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak